Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Red Dead Online videosundan daha merhabalar. Evet, biliyorsunuz yaklaşık yarım saat, bir saat önce Outlawpass beş geldi. Ben de edit yapıyordum. Dedim sizleri bekletmemek adına hemen bir video çekeyim ışık hızında. Akşama yayınlayayım. Hazırsanız videomuza başlayalım. Yeni P E S geldi dediğim gibi. Şimdi ben de hiç bekletmemek adına sizleri direkt aldım. Öncelikle bir ödüllerine bakalım neler veriyormuş. Önce paralı kısma, daha sonra ücretsiz kısma bakacağım. Daha sonra da yorumlayacağım alınabilir mi alınamaz mı diye. Vallahi biraz da yorgunum, lütfen ama lütfen kusuruma bakmayın. dört saatlik edit artı sınavlar falan aşırı yorucu. Ability Card Upgrade'i üç gold bar. Teker teker bir bakalım şuradan. Burada değişik değişik yine filtreler olsun, diğer şeyler olsun. Ya ben böyle şeyleri sevmiyorum açıkçası ya. P E S'i daha da geliştirebilirlerdi aslında. Rockstar oyuna pek önem vermiyor. Her fırsatta söylüyorum bunu ama. yirmi beş Trader Goods'u güzel idare eder. Oo. Bu hoşuma gitti ya. Güzel yapmışlar ama ne işime yarayacak? Yani fotoğraf çekip ne yapacağım? Bu bayrağı kamp için konulabilir aslında. Bu da güzel. Skiffer Delivery. Muhteşem İngilizcem. Bak bu bot cidden muhteşem. Bu botun üstünde başka bir şey tanımam. Bununla bir tane ayak, e, üst kombinledilerse cidden muhteşem olur. Vallahi ne diyeceğimi unutuyorum. Aşırı yorgunum. Lütfen bir like atın. Moralim yerine gelsin. Burada collectibles parcel falan. Şimdi öncelikle buraya bakıyorum. Dediğim gibi üstte bir daha en son bakacağım oraya. Burada ammo parcel falan. Hmm, bak bu hoşuma gitti. Bu da güzelmiş. Değişik ama güzel bir kemer. yüzde elli indirim falan. Ya bunlar açıkçası bana ciddi söylüyorum arkadaşlar boş geliyor ya. Yani daha fazla ya kırk gold ve otuz beş gold vermişim, bana daha fazla bir şey vermen lazım. Hadi yirmi beş gold'u verdin, yanına bir de yirmi tane treasure map ver ya da özel kıyafetler ver, ne bileyim yani. Bir tane daha elli tre-, trader goods oldu toplam olarak. Böyle at için yeni şeyler de gelmiş. Yeni at gelmiş. O bu ne böyle? Oo. Fake sakal. Bu sakal bayağı bir hoşuma gitti. Kesinlikle alırım bunu. Ücretsiz kısmına da bir spoiler oldu biraz. Bounty Hunter rol itemi. yüzde kırk indirim. İdare eder. İyi yani, güzel.
iki yüz tane kart grease, tamam. Yavaş yavaş da okuyorum. Valla okuduğumu da anlamıyorum pek nedense. Uzaktan da bakıyorum böyle gözler cici. Bak, bu şapka biraz değişik ama, e, biraz hoş duruyor aslında. E, bunu beyazla kombinlersen ya da siyahla güzel bir şeyler ortaya çıkabilir diye düşünüyorum. Daha sonra burada yine değiş. Uuu, uf uf uf, Ambarino bu, bu cidden muhteşem olmuş ya. Çok hoşuma gitti bu. En başta alınca zaten yüzde yirmi beş Roll X P boost'u veriyor. yüzde kırka çıkmış. Bayağı iyi. Ne varmış burada? Bedava pancho. Çok işime yarayacaktı da zaten. üç gold bar. Ability card. Yine ability card upgrade'i bir tane. Bak bu ya gelmesi güzel olmuş. Ability card'lar neden? Biraz pahalı açıkçası. üç yüz iki yüz dolar falan. Yeni başladıysanız tabii ki. Hmm. Ammo par-, am-, Ammo Pouch Upgrade Repeater falan. Vallahi emotes'ları da biraz önem vermişler açıkçası sanki. Bana öyle geldi. Avusturya çoban köpeği gelmiş. Vallahi çok tatlı bir köpek. Bunu seviyem açılsın mutlaka alacağım. Çok hoşuma gitti. Selam köpekçik. Bu ne? Bu neymiş? üç gold bar yine. Rockstar yapıştırmış. Gold'u yapıştırmış. Maşallah. Bu da batı emojisi. Çok hoşuma gitti bu da. O alttaki kıyafet çok güzel gibime geliyor ama bunu hiç beğenmedim bu arada. Ne böyle çok değişik böyle totoş totoş gezdiriyorlar milleti ya. Hiç beğenmedim. E tabi siz beğendiyseniz değişir de. Bunu da beğenmedim, vazgeçtim. Ama şuna bir daha bakmak istiyorum. Yani çok değişik ya, böyle bir Çinli gibi yılanı koymuşlar bir de. Abi, kovboya yakışmaz diye düşünüyorum. Oo, bunu kesin alacağım. Bunu kesin alacağım. Bak bu mesela, bu da bayağı bir hoşuma gitti nedense. Çok güzel. Bu Slim Fit'tenmiş. Leather Jacket. Tamam. Yine gold bar. Hah, ben de se-, gözüm seni ısırıyor. Treasure Map. Evet. Bir tane Treasure Map varsa cidden bayağı bir kötü. Ben en az bir iki tane, üç tane diye düşünüyordum Treasure Map'leri. Evet, bir tane. Evet dostlar, şimdi bakalım bir de üst kısma. Burada bunu ben glitch videosunda almıştım. Böyle bir eldiven. Vallahi biraz da uzun uzun bakıyorum. Ee, dişler böyle güzel ama göz aslında güzel ya, güzel güzel, beğendim. Bu da güzel.
Burada yine fakir insanları düşünmüşler herhalde. Ya aslında dediğim gibi işte geliştirebilirler de. Nerede Rockstar'da o oyun? Weapon Well Filter. Bedava elli dolar. Güzel. Ya ben bu sakalı çok tek bana mı güzel geldi anlamadım ya. Burada Provision Parcel. Daha sonra yine burada diğer şeyler falan. Ammo Parcel. O fakirleri hiç düşünmemişler ya. Bir tane ability card. Seçtiğiniz bir tane ability card. Okey. Kilidini açıyorsun. Tamam. Burada Battlefield Filter. Bak bu güzel olmuş. Bu filtrelere mutlaka bakacağım. yüz seviye olunca bir tane daha video çekelim dilerseniz. Neler oldu, neler kazandım. Ya seksen seviye olunca, pardon, işte max olunca. Burada bir tane vest'i bedavaya alabiliyormuşuz. Bunu zaten her peste veriyor. O yüzden yorum yok. Evet, bütün P E S'le ilgili her şeye baktık ama infoya baktık mı onu hatırlamıyorum işte. Emin olmak adına bir daha bakacağım infoya. Buradan bakalım. Mar- Mayıs'ın otuz birine kadar devam edecekmiş Outlawpass beş. Bak mesela bu kadının üzerindeki vest demin söylediğim çok hoşuma gitti. Orada pek bir tane karakterin üzerinde olmadığı için, yani böyle yüzünde göremediğim için yorum yapamamıştım ama bak bu yakışmış yani, hoşuma gitti. Kıyafetler de güzel kombinlemişler yani, helal olsun. Daha sonra ne varmış ona da bir bakalım. Ha, bu arada Outlawpass dört Aralık'ta gelmişti. Şu an on altı Mart'ta çekiyorum bu videoyu. on altı Mart tarihinde çekiyorum. Mayıs'ın otuz biri, yani her P E S'in gelişi üç buçuk ay falan sürüyor. Outlawpass altıyı dört gözle bekliyorum artık Rockstar. Silahlarım yine altta kalmış. Her zamanki Emir V R klasiği. Selam. Her videoda bunu bir kere yapmazsam, yani yoldan geçen birine saldırmazsam rahat edemiyorum biliyorsunuz. Uf, kritik atmak en sevdiğim şey. Seni bırakacağım. Bak kritik attıklarınız yaşamaz zaten.